Yağmur başladı. İnanılmaz yağmur yağdı ve üşüyorum. Binlerce kilometre uzağa gitmenin bir nedeni var. Çünkü o madalyayı istiyorum. Finişe gelirken Haydi Türkiye sesleri, ışıklar söndüğünde pes edenler kaybeder ve ben asla pes etmedim.
Kim olsa havlu atardı çoktan, biliyorsun değil mi?
Evet.
Asla havlu atmamışsın, asla pes etmemişsin.
Benim havlum yok.